Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ben Fatma.
Ben Temine.
Bugün sizlerle Barbi tanıtımı yapacağız. Benim Barbi koleksiyonum yok. Yani olacaktan iki tane Barbie'm var. Burada 5 tane vardı ama onlar ayakları kırıldı. Biri de bilmiyorum kayboldu. Kardeşim yüzünden. İsterseniz hemen başlayalım. Önce şarkı.
Güzelce bu Barbie'm benim. Şöyle pembe, çok güzel pembeli moru.
Kafası çıkabiliyor değil mi?
Kafa da çıkıyor. Çünkü pantolonu değişmek için. Şöyle ayaklarda ayakkabısı yok.
Elbiseleri var.
Elbise de var arkadaşlar.
Evet, bir bu birinci böyle bir güzel böyle tülü var, çok güzel böyle.
Güzel burada makyajı var güzel.
Evet, arkadaşlar bütün Barbie'lere bayılıyorsun.
Gördüğünüz gibi. Hoşçakalın.
Arkadaşlar bu aslan işte ben çok tanıtacağım. İşte bu yeni Barbie arkadaşlar. <coughs> Bunu yeni almıştık ama ateşleri görmeyeyim. Açtı, saçı da açıktı ama biz ördük, daha güzel oluyor. Ay, hemen başlayalım. Bunun küpesi çıkıp takılabiliyor.
Merhaba arkadaşlar, topumuz da var.
Topu gösterme.
Merhaba. Merhaba.
Yapma. Yerinde otur. Böyle küpesi mor. Takayım. Arkadaşlar taktıktan sonra sizinle olacağım. Arkadaşlar neyse. Böyle yapayım. Biliyorsunuz zaten elimde tuttuğumu. Sonra ben bu telefonla şey yapamıyorum. Taktım. Sonra bunun kanatı var. Böyle çıkıp takılabiliyor. Böyle çok güzel pembe, mavi. Çok güzel böyle rengi var.
Merhaba.
Barbie oynuyor kardeşim. Böylesi böyle cıt cıtlı. Kamera düşecek.
1, 3, çocuklar yahu.
Bak.
Ben sizin için bunu yapamam ya.
Böyle çok güzel makyajı var.
Açtı.
Elbisesi çıkıp takılabiliyor burada minik.
Gördüğünüz gibi sizin için taşıyorum.
Böyle
Ya.
takılabiliyor.
Şöyle bunu takayım.
Ayakkabısı da var. Çok güzel böyle.
Size pişine.
Bayağı açıkta.
Bu yaptım.
Of ya.
Yapıyorum.
Video çok uzayacak.
Yaptım.
23 dakika oldu.
Şimdi eve gidelim.
Tabii ne oynuyorsun?
Git.
Sen diyorum ki ben de videoda bu oynuyor. Her neyse onu boş verin. Bu arada arka plan için özür dilerim. Başka ışıklı yer yoktu. Çok böyle karanlıktı. Burası yine birazcık ışıklı. O yüzden iyi açılış yapıyorum. Bunun ayakkabısı çıkıp takılabiliyor.
Ay ay ay.
Emine.
Takayım galiba. Tıp tıp tıp.
İşte pembe Barbie ayakkabısı.
Benim de kanatım var.
Böyle.
Bak benim burada kanatım var. Bak. Hop uçuyorum.
Böyle. Pembe.
Evet arkadaşlar, video bitti. Ama durun.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bir de ya like yazmayı
Unutmayın.
istek
Burasına tıklayın.
nereye? Ha, böyle bir şeye tıklanıyor. Like atmayı. Bir de <clears throat> istek videolarınızı da yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.